Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta bedava karakter çıkarma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Bu taktik için ilk önce resmimizin olduğu bölgeye, profilimize gidelim. Profile girdikten sonra isim rengimizi, yok pardon, ad rengimizi beyaz yapıyoruz. Burada en son çıkardığınız karakteri bir, yeniden geliyoruz, iki ve üç. üç tane en son çıkardığınız karakteri tıklıyorsunuz. En son çıkardığınız karakteri bilmiyorsanız en şuna, şuraya arkadaşlar üç kere buna tıklıyorsunuz. Ve ardından çıkarmak istediğiniz karaktere, ben mesela en sevdiğim karakter Byron. Byron'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bayağı bir random atıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş kere buna tıklıyoruz. Ardından dükkana geliyoruz. Bu arada ben bu taktikte bir adet karakter çıkardım arkadaşlar. Dükkana gelip en sağdan buraya ilk olarak Sozi Sozi yazıyoruz. Deniyoruz durmadan. Sonra buraya Byron yazıyoruz ve üç kere Byron diyoruz. bir, iki, üç. Ve ardından arkadaşlar kulübe tıklıyoruz. Ben bu kulüpteyim, beşinci sıradayım. Buraya gelip K ters çift slash yapıyoruz arkadaşlar. Kode bu bir, pardon yanlış oldu bu. Kod ve eşittir sıfır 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 dokuz artı şu şekilde on iki doksan sekiz girip şu parantezi kapatıp ha bak ters yazıp şu şekilde Byron Byron yazıp büyük harflerle bu arada Byron yazıyoruz ve arkadaşlar hangi kutudan çıkmasını istiyorsanız büyük kutu yok, savaş kutusu bir, büyük kutu iki, mega kutu üç. <clears throat> Bu kodu ben şöyle yapış kopyalayayım. Bu, bu kodu bu şekilde buraya yazıyoruz. üç kere bu kodu buraya arkadaşlar yapıştırmamız gerekiyor. Burada hmm, sıfır sıfır dokuz arkadaşlar. <clears throat> Bu kod sıfır sıfır dokuz gizemli karakterler için. Sıfır sıfır sekiz arkadaşlar. Şu şunun sonuna efsanevi bir karakter istiyorsanız sıfır sıfır sekiz, destansı için sıfır sıfır altı, ondan sonra efsanevi için sıfır sıfır yedi, en süper ender falan için süper ender sıfır sıfır sonuna beş, ender için ise sonuna üç, kromatik için sonuna on koyuyoruz. Yani diğer kupa yolu karakterlerinde kupa kasarak aldığımızı söyleyelim. Video üç dakika dört dakika olmuş. <clears throat> Ve ben son olarak taktiklerimiz bitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kısmına geliyoruz. Buraya hashtag Byron yazıyoruz. Ve buradan durmadan bunun şeyin üstüne siz tıklayın saymasında ya da Byron yazıyoruz. Arkadaşlar kısmı da böyleydi. Ardından yine profilimize giriyoruz. Buradan buna tıklıyoruz. üç kez daha bir, iki, üç Byron'a tıkladık. Ardından bu üç kez mi yazdık? Yok. Bunun kodu bu kadar yapıştırmışız. Şu kodu bir kez daha yapıştırıyoruz. Bu arada sonuna üçü de koyun. Yani üç mega kutu demiştim. Onu da unutmayalım. Ardından bu kodları yazdıktan sonra <clears throat> hash bu şu işaretler artı hashtag Supercell hashtagler, ardından şu Byron yazıyoruz ve bu kodu da üç kez değil bir kez buraya yapıştırıyoruz. Ve ben arkadaşlar bir maçta hesaplaşma oynayalım diyorum sizlerle. Şöyle hangi karakter alalım? Hmm, Poco'yla bir maç çıkaralım arkadaşlar. Biraz maç oynayalım. Videomuzu on dakikaya kadar çıkartmayı düşünüyorum ben. Buraların sesiyle hiçbir şey değişmeyecek arkadaşlar. Şu anda oyunumda lag var. Bu lag inşallah düzelecektir. Şu şekilde şöyle ben sana o yükü salmayacağım ama sen beni alacaksın ya. Eksi yedik. Olmadı, bu olmadı. İlkimiz altı dakika oldu. Bu taktikleri yaptıktan sonra arkadaşlar benim şu an herhangi bir kutum bulunmuyor.
Yani otuz taşta buna harcamak istemiyorum. O yüzden siz bunları yaptıktan sonra bu taktikleri Brawl Pass olur, diğer bir yerlerden bu anlattıklarımı teker teker hamle hamle yaparsanız çok iyi bir şekilde e, karakterinizi çıkartabilirsiniz. Byron için demiştik arkadaşlar. Ben Byron'u çok sevdiğim için Byron dedim. İsteyenler arkadaşlar başka türlü şeyler de yapabilir arkadaşlar. Bu benim taktiğimdi. Ben bu taktikte bir sürü karakter çıkardım. on dört bin kupaya kadar çıktık. Ve arkadaşlar <clears throat> Nimo T V'den de kupa kasılımları gelecek. Bir sürü kupa kasılım videoları çekeceğim. Ve ben şimdi bir maç daha atmayı düşünüyorum. Savaş topunda oynayalım bu sefer. Bir tane savaş topunda Poco ile oyun sergileyeceğim. Normalde benim oyunumda kasma donma yok video içerisinde. Herhangi bir lag olmazsa hiçbir sıkıntı yaşamayacağız maç içerisinde. Bob var burada. Bo'yu görüyoruz. Evet. Şu anda film aldı orayı. Sandy, senle ben bu Dynamike sınırını nasıl aşacağız? Orada bir ultinin aslında şekil şukul bir gol atabilirsin ama atamadı be. Ben bunu taklarsam arkadan var ya, müthiş olmaz mı? Hemen attım abi ultiyi sana canlanman için. Tamam, o öldü abi. Bir gol. Sandy'nin ultisi sayesinde golümüzü atıyoruz. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar şu anda. Bo geldi bu tarafa doğru, hemen ona sıktım. Şimdi ultimi kullanmaya gerek yok bence. Şöyle sıkalım. Abi tut lan onu. Helal. Helal abi helal. At pas at pas. Pas oyun kurmamız lazım. Ben buradan atabilir miyim şimdi? Atlayacağım pek zannetmesem de şu köşeden. Ah, yanlış noktaya vurdum. Bu Sandy'nin ultisi burada çok iyi iş yapıyor derken Oscar'ın golüyle skoru <clears throat> iki sıfıra getirdik. Artı sekiz kupamıza aldık. Evet, hemen çıkalım. Şu anda on dört bin yüz olup bırakalım videoyu arkadaşlar. on dört bin yüz olup videoyu bırakacağım. Bu arada kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Videoyu da sonuna kadar izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu arada videoyu bu, bu saniye kadar izlediyseniz yorumlar kısmına karakter çıktı yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Ya da başka bir kod bulalım. A S kodunu kullanalım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz A S yazmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyenler A S yazmayı unutmasın. Sanırım biz on dört günümüz olamayacağız. Çünkü Edgar çok tehlikeli. Ve Edgar atıyor ve videomuzda zaten dokuz elli üç oldu, on dakikaya çıktı. Her neyse ben videodan sonra. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.